Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars karakter yapma oyunlarını oynayacağız. Ve bugün biliyorsunuz geçen bölümde ikiye çıkaracaktık ama çıkaramadık. Bugün tam ikiye iki katına çıkaracağız arkadaşlar. Üç kata çıkaracağız. Dörtlere beşlere çıkaracağız arkadaşlar. Bu ne? Sanki okulda seviye atlıyoruz. Yani üçüncü sınıf, dördüncü sınıfa geçiyoruz sanki. Arkadaşlar, şimdi diyelim ki attım. Şunu hemen gözümü kapatıp açılacağım, bakın. Bir şey olacak mı? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi gözlerimi açıyorum. Açtım. Yok yok çüş. Arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar inanmıyorum arkadaşlar, inanmıyorum. Arkadaşlar böyle bir şey yok.
Hazırlan hadi hadi.
Arkadaşlar yok böyle bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gözümü açıyorum. Açtım. O yok arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar ikiye çıkardık arkadaşlar. Az önce bu sende ve Poco olmamıştı, oldu arkadaşlar. Tam iki katına çıkardık. Şimdi bunu kaç kat yapacağız? Üç değil bilemediniz. Dört ve ondan sonra üç yapacağız. Şaka şaka. Üç yapacağız. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Üç, dört, beş olmuyormuş. Anca iki katı yapıyormuşuz. Ama üzülmeyin. Biraz yakında gelecek. Üç katı, hatta dört, beş yapacak arkadaşlar. Hadi görüşürüz.